Biz de ekmeğimizdeyiz abi, sıkıntı yok hani.
Anladım baba itiraf, ben seni anlamışım.
Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<coughs>
Abi sıkıntı yok. Abi ne olmuş buraya? Ha, sıkıntı yok abi. Aa abi sıkıntı yok. Abi sıkıntı yok abicim, sıkıntı yok abi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Elim kaydı abi, elim kaydı. Ananı sikeyim.
Baba itiraf ne yaptın?
Abi elim kaydı, kusura bakmayın. Ananı sikeyim, elim kaydı. Elim kaydı arkadaşlar. Göz yanılması, göz yanılması. Devlet devlet arkadaşlar, göz yanılması. Göz yanılması, Allah'ım Allah'ım, göz yanılması, göz yanılması.
Ananı bacını
Geliyor yine.
Bak bak bana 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 şey yapan vardı burada abi.
Sikim onu.
Nerede onu bulursam.
Sike.
Oo kara bak. Karı değilmiş, erkekmiş abi.
Sikeyim hepsini. Ha, kara amına koyayım. Şimdi ananı siktiğimizde de kara amına koyayım dersin inşallah sen.
<laughs>
Amına koydum çocuğu. Ananızı siktim sizin şimdi orospu çocukları, izleyin. Kara amına koyayım orospu çocukları. Kara amına koyayım.
Gözlerim.
Orospu çocukları. Şimdi ne yapayım? Bir daha dönüp bir daha çekeyim.
Ne, ne öreyim? Bir daha bir daha bir daha.
Şarkı var mı şarkı?
Vardı ama hemen açamam.
Hazinede. Aç aç. Oo acamım bu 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 acamım bu. Acamım bu. F sekiz quit hazır mı adamım?
Hazır hazır.
Adamım hazırsa o iş bizden sorulur. Adamım çarpamadık adamım.
Seni.
Adamım adamım göz yanılması göz yanılması göz yanılması göz yanılması göz yanılması. Göz yanılması göz yanılması göz yanılması. Çarpıyorduk adamlara. Adamlara az kalsın çarpıyorduk abi ya. Adamları gördün mü abi, ne oldu ya anam? Anam abi adamları gördün mü ya? Adamım adamım gözler çok kötü oldu. Anam ben ne yapmışım? Ben ne yapmışım?